Arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir yapay zeka videosuyla karşınızdayım. Bugün yine open source bir uygulamadan bahsedeceğiz. Open source olunca biliyorsunuz ya ücretsiz oluyor ya da çok düşük ücretli oluyor. Bahsedeceğim uygulama ise tamamen ücretsiz. Peki uygulama ne, ne işe yarıyor, ondan bahsedeyim. Uygulamamızın adı Aider. Aider zaten şu anda GPT gibi kullanılan bir yapıya sahipti. Ancak Aider Desk adında bir tane daha uygulama çıkardılar arkadaşlar. Bunu da Cursor gibi kullanabiliyorsunuz. Cursor'dan kastım ne? Şu. Bilgisayara indiriyorsunuz. Birkaç tane farklı modu var. Agent modu var, kod modu var, Ask modu var vesaire vesaire derken kodlarınızı bunun üzerinden geliştirebiliyorsunuz. Tabii ki avantajı şu, ücretsiz olması. Bunu da şu anda kullanabiliyoruz. Gemini'den bir API key alıp buna girdiğimiz zaman, entegre ettiğimiz zaman Gemini vasıtasıyla olan kredimizle bu uygulamayı kullanabiliyoruz. Peki uygulamanın özellikleri neler? Şimdi biraz buna bakacağım. Ancak 30 saniye 40 saniye baktıktan sonra uygulamanın kurulumuna geçeceğim. Çünkü dediğim gibi bu kısımlarda genel olarak sıkılıyorsunuz. O yüzden genel temel taşlardan bahsedeceğim. Öncelikle birden fazla projeyi aynı anda geliştirebiliyoruz. Önemli özelliklerinden biri bu. Öte yandan birden fazla görevi de aynı anda yaptırabiliyorsunuz. Yani hem bana atıyorum bir araştırma yap hem de kod yaz diyebiliyorsunuz. Aynı anda ikisini de yapabiliyor. Gerçekten enteresan yönleri var. Agent modu var. Agent modunun olması güzel arkadaşlar. Bu vasıtayla MCP'leri vesaire ekleyebiliyorsunuz. Tarayıcıdan araştırmalar yaptırabiliyorsunuz. Ya da daha fazlasını da yaptırabiliyorsunuz. Örneğin dosyaları aç, oku vesaire vesaire. Context Management yapısı var. Context Management şu oluyor. Sizin yazdıklarınızı ne kadar algılayıp yönetebiliyor. Bu aslında. Bunun için de Context Management yaptıklarını söylüyorlar. Yani söylediklerinizi algılıyor, unutmuyor, yönetebiliyor. Bunları da iyi yapıyor. Model geçişlerini iyi yapıyoruz diyor. Modelleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ayrıca hem iki farklı model arasında değiştirmeler yapabiliyorsunuz. Örneğin Gemini'den GPT'ye geçebiliyorsunuz. Hem de Gemini'nin alt modelleri arasında da geçişleri çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu ben de deneyimledim. Gerçekten bu konuda oldukça esnekler. Bunun gibi daha birçok özelliği var. Yine görsel olarak arayüzü kolay vesaire diyorlar. Gerçekten de öyle. Şimdi bu arkadaşı nasıl indireceğiz ondan bahsedeyim. Böyle yukarı çıktım. Çıktıktan sonra bakın şurada Releases diye bir tane alan var. Bu Releases alanı genelde kurulumların olduğu alan oluyor. Buraya tıklayıp gidiyoruz. Gittikten sonra arkadaşlar burada Mac için kurulumlar var, Windows için kurulumlar var vesaire vesaire, istediğinizi seçebilirsiniz. Eğer benim gibi Windows kullanıyorsanız şu sürümünü seçmemiz yeterli olacaktır. Mac için yine en üsttekini seçebilirsiniz ya da buradaki versiyonları vesaire seçebilirsiniz. Size kalmış. Bunu indirdikten sonra tıklıyorsunuz. İniyor zaten. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle bir tane setup geliyor. Bu setup'a tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra kurulum aynen böyle açılıyor. Zaten oldukça basit bir kurulumu var. Next, next, next diyerekten indirebiliyoruz.
Şimdi kurulum tamamlandı ve uygulamayı açtım. Uygulamayı açarken bende böyle bir görsel arayüz var. Ancak daha önce kurmuş olduğum için doğrudan bu görsel arayüzü attı. Sizi bu görsel arayüzü atmayacaktır. Size aynen buradaki gibi bir görsel arayüz atacak. Bu görsel arayüz ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Buradan ilk öncelikle model seçiyorsunuz arkadaşlar. İstiyorsanız Anthropic'in modellerini seçin, istiyorsanız Grok'un, istiyorsanız Gemini'nin. Ben mesela Gemini modelini seçtim. Seçtikten sonra burada diyor ki Gemini API key'ini gir. Bu Gemini API key'i alıyorsunuz, buraya giriyorsunuz. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Daha sonrasından save yapıyorsunuz. Save yaptıktan sonra artık benim gibi kullanabileceksiniz. Save yaptıktan sonra burada provider olarak Gemini geliyor. Bir tane eklemek zorunda da değilsiniz. Bir tane daha da ekleyebilirsiniz. İstediğiniz provider'ları ekleyip arasında geçiş yapabilirsiniz. İstediğiniz modeli kullanabilirsiniz. Provider'a tıkladığım zaman bakın burada kullanabileceğim modeller tek tek sıralanıyor. Örneğin Flash modelini kullanabiliyormuşum, Pro modellerini vesaire hepsini kullanabiliyormuşum. Neleri kullandığım tamamen burada yer alıyor. Şimdi burayı kapatıyorum. Kapattığım an bakın böyle bir görsel arayüz bizi karşılıyor. Şimdi bu görsel arayüzdeki her noktayı tek tek sizler için anlatacağım. Öncelikle Open Project butonu çıkacak karşınıza. Aynen buradaki gibi. Bu Open Project butonuna basarak bir tane dosyayı belirlemeniz lazım. Yani şu anda hangi dosya üzerinden çalışacaksınız onu belirtiyorsunuz. Örneğin ben bir tane yeni dosya oluşturuyorum. Şöyle masa üstünden oluşturacağım. Adı da bu şekilde kalsın ve açıyorum klasörü. Buradan Open diyorum. Dedikten sonra arkadaşlar böyle bir görsel arayüz açılıyor. Şimdi yukarıda tablar geldi. Sol kısımda test kısmı var vesaire. Bunlar ne işe yarıyor? Tek tek hepsini anlatıyor olacağım. Öncelikle bakın burada iki tane yapı var. Birinde Gemini 2.5 Pro yazıyor. Diğerinde Gemini 2.5 Flash yazıyor. Birinde de Diff yazıyor. Bu Gemini 2.5 Pro arkadaşlar bakın yanında bir tane kod simgesi var. Diyor ki ben senin kodlarını şu anki kullanabileceğin en üst seviye model vasıtasıyla üreteceğim. Çok güzel bir şey. Burada ise farklı bir simge var. Bu da genelde soru sorarken ya da değişiklikleri işte algılamaya çalışırken ya da işte Git'e commit atacaksınız. Daha düşük öncelikli değişiklikleriniz var ya da önemli işleriniz var. Bunları da 2.5 Flash yapıyor. Bunun güzel yanı şu arkadaşlar. Bu vasıtayla siz Pro modelinden limit yemiyorsunuz. Yani token'ınız tükenmiyor. Ufak işler için bir alt modeli kullanıyor. Daha iyi işler için Pro modelini kullanıyor. Bir de diff kısmı var. Diff kısmıyla da farkları görebiliyorsunuz. Bu üç sekme buna yarıyor. Şimdi aşağı kısma geleceğim. Aşağı kısımda 5 tane modumuz var. Tıpkı Cursor'daki gibi. Kod modu var arkadaşlar. Doğrudan kod yazdırabiliyorsunuz. Agent modu var. Hocam Agent'ın ne farkı var diyecek olursanız şöyle gelelim. Agent'ın şu farkı var arkadaşlar. Bakın burada Agent açtıktan sonra 3 tane profilim var burada. Ayarlar gibi düşünebilirsiniz. Hatta daha detaylı açayım. Bakın Agent sekmesi o sekmenin altında yer alıyor. Bu agentlar arkadaşlar profiller vasıtasıyla yani belli ayarları var. Atıyorum Ömer'in ayarları, Ömer'in agent'ı, işte Ahmet'in agent'ı gibi düşünün. Mesela bu agent Ömer'in agent'ı olsun. Burada modeli seçebiliyorsunuz. Parametrelerini seçebiliyorsunuz. Kurallar üretebiliyorsunuz. Yani şöyle olsun, böyle olsun, işte şu promptları kullansın, şunları es geçsin gibi gibi. Context kuralları ekleyebiliyorsunuz. Tool'lar ekleyebiliyorsunuz ve MCP'ler ekleyebiliyorsunuz. Yani aslında agentlarınızı profiller vasıtasıyla yönetebiliyorsunuz. Ömer'in agent'ı bu şekilde olacak ve agent'lar daha kapsamlı oluyor. Dediğim gibi MCP'ler, tool'lar vesaire her şey içerisinde oluyor.
O yüzden kod moduyla doğrudan kod yazarken agent moduyla daha komplike işleri yapabiliyoruz. Kodlar yazdırabiliyoruz, dosyaları okutabiliyoruz, tarayıcıda araştırmalar yaptırabiliyoruz vesaire vesaire. MCP'leri kullanabiliyoruz. Daha üst düzey mod. Ask modu var. Direkt GPT gibi soruyorsun, cevap veriyor. Architect modu var arkadaşlar. Bu da mimari tasarlamak için koda başlamadan önce yapay zeka ile konuşup şöyle bir şey yap, böyle bir şey yap diye anlaşıyorsun. Ardından kodlamaya geçerken kullanıyorsun. Yani kodlamaya geçmeden önceki bir mod. Bir de ek olarak context modu var. 5 tane moddan oluşuyor. Zaten bu modlar dediğim gibi Cursor'da bulunan modlar. Aynılarını buraya da eklemişler. Şimdi biz agent modu üzerinden devam edeceğiz. Sol tarafta task kısmı var. Buraya bir şey yazdığınız zaman arkadaşlar tek tek görevler haline getiriyor. Yani atıyorum yılan oyunu istedim mesela. 5 tane görev çıkarıyor. Önce şunu ekleyeceğim, bunu ekleyeceğim vesaire vesaire. Daha sonra yaptıkça da onu yeşil bir şekilde tikliyor. Siz de oradan görüyorsunuz, yönetiyorsunuz. Sağ tarafta ise burada dosyalarımızı görüntüleyebiliyoruz. Neleri oluşturdu, neleri ekledi vesaire. Onları birazdan ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şu an dosyam olmadığı için zaten anlatamıyorum. Model Library kısmından yine model ayarlamalarını yapıyorsunuz. Bunu en başta göstermiştim zaten. Usage Dashboard kısmından neyi ne kadar kullandığınızı, hangi modelde ne kadar token'ınızın gittiğini vesaire görebiliyorsunuz. Tahminimce çok kullanmayacaksınız ancak yine de işinize yarar. Mesela bu şekilde chartlar halinde de görüntüleyebiliyorsunuz. Hangi modeli daha çok kullanmışsınız, hangi proje için daha çok kullanmışsınız vesaire vesaire. Bir de ayarlar kısmı var. Buradan da genel ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Dil seçimi vesaire. İşte zoom ayarlarını yapabiliyorsunuz. Otomatik şunu işaretlesin, şunu işaretlemesin, onları yapabiliyorsunuz. Agent modunda ise dediğim gibi profiller oluşturuyorsunuz ve bazı özellikler tanımlıyorsunuz. Şu MCP olsun, bu rule olsun gibi gibi. Aslında ayarlar kısmı da bu kadar diyebilirim. Güzel bir yanı daha var arkadaşlar. Burada mesela Agent modunu aldınız. Agent modunu aldıktan sonra şu Power Tools'a tıklıyorsunuz. Auto Approve modu da var. Auto Approve moduyla beraber otomatik olarak kabul edebiliyorsunuz her şeyi. Bu da YOLO modu gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca şu anda Agent'ın hali hazırda sahip olduğu şeyler bu aşağıda yazıyor. Mesela Power Tools'u kullanıyormuş. Ya da To Do Tools, yani görevler halinde getiriyormuş. Buna bastığım anda kapatabiliyorum. Bastığım anda açabiliyorum. Ya da mesela Aider tool'larını kullanmıyormuş. Tıkladım, kullanıyor. Artık rahat bir şekilde kullanabilir. Buradan istediğiniz şekilde ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Bence görsel olarak gayet esnek duruyor, güzel duruyor. İşte modlar arası geçişi güzel yapabiliyorsunuz. Hatta agent modunuza geçtiğinizde ne istediğiniz, ne istemediğiniz hepsini aşağı kısımdan belirleyebiliyorsunuz. Modeller arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Buradan bir task eklediniz mesela. Bir tane daha task ekleyip yan tarafta ikisini aynı anda çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi gelin bir tane örnekle bunu nasıl kullanıyoruz bundan bahsedeyim. Yine sağ taraftaki o dosyalama kısmını nasıl yapıyor, görev kısmını nasıl yapıyor daha net ayrıntılı bir şekilde görürüz. Genelde bu tarz uygulamaları ölçmek için şöyle örnekler veriyorum, veriler veriyorum ve bunu dashboard'a çevirmesini istiyorum. Aslında biz şu anda zaten Gemini 2.5 Pro modelini kullanıyoruz. Yani daha iyi modeli kullanırsanız daha iyi sonuçlar verebilir. Dediğim gibi burada avantaj Cursor gibi bir uygulamaya ücretsiz sahip olmak. Şimdi bunu aynen bu şekilde yolluyorum. Yolladığım zaman zaten doğrudan agent modunda. Agent modunda olduğu için kendi başına kodları oluşturup üretecek. Burada test kısmında bir tane task'in olduğunu görüyoruz. Şu anda süreç devam ediyor.
Şu anda çalışmaya başladı. Bakın bu şekilde bir dashboard'u build edeceğim dedi. HTML, CSS ve JavaScript kullanacağım dedi. Komutları bakın otomatik olarak çalıştırıyor. Çünkü neden? Ben burada auto approve'u açık bir şekilde bıraktım. Eğer açık bir şekilde bırakmazsanız her adımda size soruyor. Şunu mu yapayım, bunu mu yapayım, onay veriyor musun gibi gibi. Siz de auto approve özelliğini kullanabilirsiniz. Görmeniz için bu şekilde to do ekranını da açıyor. Yani şu anda neler yaptığınızı şuradaki buton vasıtasıyla görebiliyorsunuz. Buton bu. Buraya tıkladığınız zaman şu anda mesela create data JSON file diye bir tane dosya oluşturmuş. Verdiğim o örneği bir JSON'a atmış. Daha sonrasında index HTML'i oluşturdum diyor. Ardından CSS'leri oluşturdum diyor. JavaScript'i oluşturdum diyor. Şimdi de doğrulama işlemlerini yapıyorum diyor. Yani buradan da yine testleri görüntüleyebiliyorsunuz. Ekleme, çıkarma vesaire de yapıp testleri şekillendirebiliyorsunuz. Evet, şimdi tüm görevleri yaptığından bahsediyor. Zaten burada görmüştük. Hepsini eklemiş. Burada ise dosyalarımızı görüntüleyebiliyoruz. Bakın bu dosyaları oluşturduğunu görüyoruz. Bu arada dosyaları ekleyip oral üzerinden güncelleme yapmak istiyorsanız otomatik olarak algılıyor. Örneğin index yazdım mesela. Buradaki direkt index HTML'i görüyor. Bu şekilde tab'a basarsam ve enter'a basarsam index HTML'i algılıyor. Yani burada et işaretiyle dosyayı eklemiyorsunuz. Direkt adını yazıyorsunuz. Bir de slash yazarak modlar arasında da geçişler yapabiliyorsunuz. Burada farklı farklı yönergeler var. Örneğin chat'i temizleme ya da soru sorma ya da mimari moduna geçme gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Hatta web üzerinden araştırma modu bile varmış. Farklı farklı modlar var. Bunları da deneyebilirsiniz. Şimdi görüntülemek için masa üstündeki yeni klasör kısmına gidiyorum yine. Oluşturduğum klasör buydu. Index.html'e basıyorum. Index.html'e bastığımda böyle bir grafik oluşturduğunu görüyorum. Burada zaten programlama dillerinin yıllara göre ve ülkelere göre dağılımını vermiştim. Ona göre dashboardlar oluşturmuş. Burada mesela Türkiye'nin Python için yüzde kaç kullanıldığını, JavaScript için yüzde kaç kullanıldığını vesaire vesaire hepsini veriyor. Dil için buraya bir tane filtre eklemiş. Buradan yine dilleri değiştirebiliyoruz. Her dile göre çalıştığını görüyorum. Yine burada yıllara göre de çalıştığını görüyorum. Zaten burada göstermek istediğim şey uygulamanın düzgün bir şekilde çalışıyor olması. Yine burada farklı dashboardlar da görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Aider'la bu tarz uygulamalar geliştirebiliyorsunuz. Bence Cursor'a alternatif olur bir seviyede. Tabii ki kullandığınız modele göre çıkardığınız kodun kalitesi de değişiyor. Bunu da lütfen unutmayın. Ancak görsel arayüz olarak bence oldukça sade ve kullanışlı. Onun yanı sıra model esnekliği var. Birden fazla projede kullanabiliyorsunuz. Görev yönetim kısmı çok güzel ve çok fazla modu var. Özellikle Agent modundaki esnekliğe bayağı bir beğendim. MCP ekle, tool ekle, istersen çıkar falan farklı profiller oluştur. Oraları gerçekten güzel tasarlamışlar. Tabii ki buna ücretsiz erişebiliyor olmak da bence gayet iyi ve Gemini ile kullanınca da iyi işler çıkarabiliyorsunuz. Basit bir prompttan bile böyle şeyler çıkarabiliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.